Herkese selamlar değerli dostlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Birkaç gün aradan sonra tekrar beraberiz. Umarım herkes iyidir. Bugün günlerden <clears throat> 16 Kasım Pazar. Hafta sonunuz umarım keyifli geçiyordur. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileyerek videoya başlamak istiyorum. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da dolu dolu bir programla beraberiz. 9 koşulu bir yarış programı bizleri bekliyor. Videomuzun başındayken değerli dostlar, videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek, kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Bunlar tamamen ücretsiz. Yine yorum da yapabilirsiniz. Hype puanı var. Oradan bizlere ücretsiz bir şekilde yine hype puanı da verebilirsiniz. Bunları yapanlar yani bir şey kaybetmiyor. Sadece bir saniyenizi ayırmanız yeterli değerli dostlar. Hemen aşağıda bulunan butonlardan beğenmek, abone olmak, hype'dan puan vermek, hype puanı vermek, yorum yapmak. Bunlar çok kısa süren işlemler değerli dostlar. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun. Beğenen, abone olan elleriniz dert çile çekmesin inşallah ömür boyu. Değerli dostlar, ben bugün sizlere dikkat listesi paylaşacağım. İstanbul için dikkat listesi paylaşacağım. Yani bu ne demek oluyor? Şu anda çalışmaları akşamdan yapmayacağım değerli dostlar. Çünkü zararı oluyor. Yani bize karı olmuyor, zararı oluyor. Ben bu zamana kadar her gün tahminlerimi bir gün öncesinden veriyordum bilindiği üzere. Ama bu bize zarar ettiriyor. Nasıl zarar ettiriyor şunu söyleyeyim. Yani ben şimdi akşamdan bir atı tutmuyorum diyelim. Bu yarın uyandığımda AGF'de 4. 5. at oluyor. Ben şaşırıyorum ve o at o gün geliyor birinci oluyor. Yani bu son yarışlarına bakarak veya idmanlarına bakarak anlayabileceğimiz bir şey değil. Yani mutlaka her gün böyle denk gelmişsinizdir. Son yarışları berbat olan bir at çıkıyor. AGF'de favori de olabiliyor yani bazen. O yüzden ben bu şekilde hani gündüz tahmin vermeye çalışacağım. Yani nasıl söyleyeyim sizlere? Yarışlara birkaç saat kala tahmin vermeye çalışacağım. Bunu da sadece aşağıda bulunan katıl abonelerine özel yapacağım. Bugüne özel. Bundan sonra böyle yürütmeyi istiyorum. Değerli dostlar, tabii ki de İstanbul'da şimdi ben sizlere buradan herkese açık bir şekilde bilgileri paylaşacağım. Her koşuda dikkat etmeniz gereken safkanı sizlere söyleyeceğim veya safkanları söyleyeceğim. Videonun sonunda da şunu da söyleyeyim. Videonun sonunda söyleyecektim ama başında söyleyeyim. Ben şimdi akşamdan tuttuğum atları sizlere bu videoda söyleyeceğim değerli dostlar. Aşağıda bulunan bir buton var biliyorsunuz. Abone ol butonunun hemen yanında bulunuyor. Katıl butonu. Oraya tıklayarak değerli dostlar kendinize ve bütçenize uygun kategoriye üye olabilirsiniz. 50 liradan başlıyor. 350 liraya kadar bölümlerimiz var. En düşük 50. Sonrasında 130 lira olması lazım. 140 lira olması lazım. Sonra 180 lira. Sonra da 350 lira. Bu bölümler 4 bölümden oluşuyor değerli dostlar. Katıl aboneliği.
İstanbul tahminlerimizi gündüz katıl abonelerine özel paylaşacağız. Yani kupon oluşturup gündüz AGF oranlarıyla karşılaştırıp her şeyi tamamen hali hazır hale getirip yani bugün İstanbul'da pazar gününe özel kusursuz bir tahmin yayınlamak istiyorum değerli dostlar. O yüzden bunu yapıyorum. Akşamdan şimdi sadece tuttuğum atları, ön plana çıkan, kendimce ön plana çıkan atları sizlere önereceğim. Yani dikkat listesi olarak önereceğim sizlere. Kuponunu oluşturup aşağıda bulunan katıl butonuna tıklayarak üye olanlarla sadece kuponu paylaşacağım. Bu ücretli oluyor evet ama 50 liraya da var. Bir ay boyunca üye oluyorsunuz. Aynı zamanda bu sadece hani İstanbul tahminlerine özel bir şey değil. Yani bir ay boyunca her gün üyelere özel sadece biz kupon yayınlıyoruz. Kuponlar yayınlıyoruz. Siz de bunlardan faydalanacaksınız değerli dostlar. Faydalanmak istiyorsanız aşağıda bulunan katıl butonuna tıklıyorsunuz. 50 liraya, 140 liraya, 180 liraya ve 350 liraya hangisi bütçenize uygunsa oraya üye olabilirsiniz. Ödemeyi de kredi kartınızdan veya telefon faturanıza yansıtarak ödeyebiliyorsunuz diye biliyorum. Bu şekilde ödeme yöntemleri var. YouTube bunları sunuyor. YouTube'a ödeme yapıyorsunuz değerli dostlar ve bizim kanalımıza katılıyorsunuz. Ve sizlere özel tahminlerden yararlanıyorsunuz. Yani kısaca söylemek gerekirse işin özeti, ben İstanbul'da şu anda şimdi dikkat listesini paylaşacağım. Tuttuğum atları paylaşacağım. Fakat bunu bir gün öncesinden yapıyorum. O yüzden bir gün sonrasına video çekemeyeceğim için sadece yazılı olarak tahmin paylaşacağım için sizlerden katılmanızı tavsiye ediyorum. Yarışlara birkaç saat kala paylaşacağım. Yani İstanbul 1. altılı saat 14.00'da başlıyor. Ben saat 1'de 13.00'da İstanbul 1. altılı tahminlerini sadece katıl butonuna tıklayarak üye olanlara özel paylaşacağım değerli dostlar. İstanbul'da birinci koşuda tuttuğum 4 numaralı Almutanabi isimli safkan Gökhan Kocakaya ile izleyeceğimiz bu isim son yarışında da bu jokey ile start aldı. Bugün mesafe 1900, bu safkan meydana 1600'de veda etti Almutanabi. Dolayısıyla bugün Gökhan Kocakaya ile açılışı yapar diyorum. İkinci koşuda tuttuğum isim 6 numaralı Şenalptu. Büyük ihtimal AGF'de de %50'nin üzerinde çıkacak bir Şenalptu izleyeceğiz bugün için. Yine kendisine uygun ve müsait bir grup bulmuş. Ahmet Çelik idaresinde Şenalptu bugün son koşusunda yaptığı hatayı yapmaz ve koşuyu kazanır diyorum. 6 numaralı Şenalptu. Üçüncü koşuda önereceğim isim ise 1 numaralı Son of Light isimli safkan. Ahmet Çelik'le izleyeceğiz yine Son of Light isimli safkanı. Yarış hayatına ikincilik yaparak başladı. Daha sonrasında ikinci startında yine yakın ara bir ikinciliğe imza attı. Korkmaz ekürüsüne ait olan 1 numaralı Son of Light Ahmet Çelik idaresinde bugün meydana veda eder diyorum değerli dostlar.
Dördüncü koşu sizlere iki isim önereceğim. 3 numaralı Perfect Sunset Apprentice ile yine buluşmuş Yiğitcan Gökçe ile izleyeceğiz. Kendisini yakından tanıyan Apprentice ile bugün bir kez daha izleyeceğiz bu safkanı. Mesafe, pist ve Apprentice ile iyi anlaşıyor. Dolayısıyla bugün için artık özlediği birinciliğe kavuşabilir. Rakibi de 5 numaralı Beach Homber isimli safkan. Beach Camber diyelim. Beach Camber Gökhan Kocakaya ile koşacak. Yine bu safkanda Gelgin ekürüsüne ait olan bir isim. Sentetiği seviyor. Üst üste iki defa birincilik yapmıştı. Son yarışında da güzel bir ikinciliği var. Bugün bir kez daha kazanabilir. 5 numaralı Beach Comer'da mutlaka yazılmalı. 3-5 burası için yeterli. 5. koşu Fetih koşusu, grup 3 mücadele. 3 safkanı tutuyorum burada. 11 numaralı Last Moment Selim Kaya idaresinde izleyeceğimiz bu isim. Zaten Last Moment bilirsiniz Adem Aslan'la çok güzel uzun mesafe yarışları yaptı bu zamana kadar. Yani son yarışlarında gerçekten harikalar yarattı. Fakat bugün çok dişli rakipleri yanında bulunacak. Kendisinden çok daha tecrübeli, çok daha kaliteli safkanlarla bir arada koşacak Last Moment. Ama ona rağmen uzun mesafeyi seviyor. Mesafe 2400. Yani Last Moment'ın tam istediği mesafeler. Üzerinde de Selim Kaya var. Yani bugün kendisini ispat edebilir. Yani bugün Last Moment ya diyecek ki ben uzun mesafeciyim ama bu gruplara gelemem. Beni şartlı da koşturun, handikapta koşturun. Ya da diyecek ki evet ben bu sınıflarda koşarım ve kazanırım diyecek ve bugün bu koşuyu kazanacak. Rakibi 9 numaralı Handsome King Mehmet Salih Çelik dersini izleyeceğimiz bu isim son yarışında muazzam bir ikinciliğe imza atmıştı zaten. Bugün koşuyu kazanabilir. Ve 8 numaralı Galioğlu Halis Karataş'la benim 3. şans vereceğim isim oldu. 11, 9, 8. 3 ismi tutuyorum bu koşuda. Geçtik bir diğer grup yarışa, Sakarya koşusu, grup 2 mücadele. 9 numaralı Mucho Bueno Akın Sözen idaresinde benim bankom bu koşuda. 9 numaralı Mucho Bueno bu koşuda bence rakipsiz ve koşuyu kazanmaya çok yakın. 7. koşuda 2 numaralı True Blue isimli safkanı önereceğim. Ahmet Çelik idaresinde izleyeceğimiz True Blue'da benim bir diğer banko adayım oldu sizlere. True Blue çok kaliteli bir isim. Son yarışını ölçü almıyorum. İlk yarışında Çim pistte muazzam bir ikincilik yaparak yarış hayatına başlamıştı. Bugün de banko olarak tutuyorum safkanı. 8. koşu Atıf Esenbel koşusu, yine bir grup 3 mücadeledeyiz. Burada da 5 numaralı King Sabata düzeltiyorum. 5 numaralı Battle for Glory isimli safkanı sizlere banko olarak öneriyorum. Zaten kendisini çok iyi tanıyan jokeyi Salih Çelik idaresinde bir kez daha koşacak. Son 3 yarışında da Salih Çelik vardı üzerinde ve Battle for Glory gerçekten muazzam yarışlar yaptı son yarışlarında. Yani son koşularına baktığımız zaman zaten tamamı Salih Çelik idaresinde. İçişleri Bakanlığı koşusunda ikincilik yaptı. Daha sonrasında sürati kazandı. Prens Halim Sait Türkan koşusunu kazandı. En son yarışında da Adnan Menderes koşusunu kazandı. Ki o günde pek fazla tutulmuyordu zaten ama onu da koştu kazandı. Yani Battle for Glory için mesafe kısa, orta yeterli. Uzun olmasın yeter.
Bugün de kendisini tanıyan jokey ile sevdiği pist ve mesafede Battle for Glory'den bir galibiyet daha yapmasını bekliyorum. 9. koşudayız. Handikap 15 yarış. Sizlere burada yine bir banko önereceğim. Tuttuğum bir isim. Son yarışta 9 numaralı Pataka Gudi isimli safkan. Günün son yarışında Ali Kaçmaz idaresinde çok formsuz rakipleri var bugün için yanında. Dolayısıyla çok ön plana çıkan 9 numaralı Pataka Gudi sevdiği pist ve mesafede form durumu da çok iyi durumda. Erten ekürüsüne ait olan safkan Ali Kaçmaz idaresinde son yarışında yaptığı birinciliği gibi bu yarışta da bir kez daha kazanabilir. Benim son banko adayım oldu değerli dostlar. 9 numaralı Pataka Gudi benim sizlere önereceğim son isim oldu. Değerli dostlar, bu şekilde sunduğum zaman daha faydalı olacağını düşünüyorum sizlere. Çünkü kendiniz bir kupon oluşturabilirsiniz en azından. Ben bugün sizlere toplam kaç tane banko önermişim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 9 koşulu bir programda 7 tane sizlere tek adayı sundum. Değerli dostlar. Bunu yapma sebebim akşamdan tahmin verdiğim zaman, yani sizlerin de hakkına girmek istemiyorum. Akşamdan tahmin verdiğim zaman gündüzki AGF oranıyla benim akşamki verdiğim kuponlar arasında çok fark oluyor. Akşamki favori olan at sabaha prese, hatta sürpriz konumuna da düşebiliyor. Dolayısıyla ben de kimsenin hakkına girmek istemediğim için bu şekilde en azından akşamdan bir dikkat videosu, dikkat tablosu paylaşmak istedim İstanbul'a. Yani böyle daha hayırlı olmasını bekliyorum. Daha iyi yaptığımı düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani eskisi gibi tahmin ver diyebilirsiniz veya yani tahmin zaten vereceğim ama akşamdan videolara çekme sadece akşamdan çekebiliyorum. Yani gündüz benim hani diğer tahminciler gibi öyle yarışlara 1 saat kala 15 dakika kala tahmin verme imkanım yok. Ben zaten bu işi yıllardan beri bu şekilde sürdürüyorum. Hani diyorum ki ben akşamdan çekeyim atayım, izleyen izlesin, alan alsın. Ama dediğim gibi ben gündüz tahminlerini veremiyorum. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi katıl butonuna, aşağıda bulunan katıl butonuna abone olduğunuz zaman 50 liraya veya 140 liraya veya 180 liralık bölüme veya 350 liralık bölüme bu bir ay boyunca devam ediyor değerli dostlar. Bu ödemeniz tek sefer alınıyor ve bir ay boyunca süresi var. Bir ay sonra isterseniz yeniden yenileyebiliyorsunuz. Eğer memnun kalırsanız bizden. Şunu da söyleyeyim. Katıla özel abone olduğunuz zaman ben direkt yazılı şekilde, yani videosuz bir şekilde direkt tahmin yayınlayabiliyorum. Kanala katıldığınız zaman üyelere özel bir bölüm açılıyor. Sizlere de özel tabii ki bu. Oraya girip benim paylaştıklarıma hemen anında ulaşabiliyorsunuz. Ve ben böyle video şeklinde paylaşmıyorum. Katıla özel, yani çok nadir. Arada sırada böyle boş vaktim olduğu zaman katıla özel video çekiyorum, paylaşıyorum ama genelde yazılı bir şekilde, yani siteye tahmin verirmiş gibi yazıp paylaşıyorum.
Bu da hepimiz için iyi olur yani. Ben öyle düşünüyorum değerli dostlar. İsterseniz aşağıda bulunan katıl butonundan 50 liraya üye olun. İsterseniz 350 liraya üye olun. Artık orası sizin bütçenize kalmış, sizin maddi hayatınıza, maddiyatınıza kalmış bir şey değerli dostlar. Orası da ben karışamam ama bütçeniz ne olursa olsun 50 liraya da üye olsanız, 350 liraya da üye olsanız bizler sizler için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki de şimdi dersiniz ki mesela 50 liraya üye oldum ama adam 350 liraya üye oldu. Yani 350 liraya üye olanı tabii ki de ayrıyetten daha fazla bilgi sağlıyoruz. Mesela ne sağlıyoruz? 50 liraya üye olduysanız sadece altılı tahminlerini görebilirsiniz. Ama 350 liraya veya 140 liraya, 180 liraya üye olduğunuz zaman çifte, sıralı ikili bahis gibi oyunlarımızı da sizler de görebilirsiniz. Son dakika bilgilerimizi de görebilirsiniz. Tabii ki de bütçeler anlamında hani arada bir kıyas olacak illaki. Onu da söyleyeyim değerli dostlar. Dediğim gibi aşağıda bulunan katıl butonuna tıklıyorsunuz. Hangi kategori size uygunsa fiyat anlamında oraya üye olabilirsiniz. Dediğim gibi ödemeyi YouTube'a yapıyorsunuz. YouTube ödeme alıyor. Telefon faturanızı yansıtabilirsiniz veya kredi kartınızda ödeyebiliyorsunuz diye biliyorum. Artık orası size kalmış değerli dostlar. Bugün İstanbul 1. altılı ve 2. altılı tahminlerimi de gündüz hazırlayacağım. Gündüz AGF oranlarına da bakıp da şöyle bir son kez göz gezdirip ciddi bir kupon oluşturmak istiyorum. Ve katıl butonuna özel yayınlayacağım değerli dostlar. Saat 1'de yayınlamış olurum. O yüzden sizler de şu anda aşağıda bulunan katıl butonundan bizlere katılmayı unutmayın. Eğer katılmak istemiyorsanız da canınız sağ olsun. Ben yine her gün böyle dikkat videosu, dikkat tahminlerimi paylaşmak istiyorum. Yani dikkat listesi deniyor galiba. Dikkat listesini böyle paylaşacağım. Yani akşamdan tuttuğum atları böyle 2-3 günde bir sizlerle paylaşacağım. Değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.